Nedim Şener: Türkiye Suriye'de kendi göbeğini kendi kesecek. Türkiye başta ABD olmak üzere NATO üyelerinin çoğunun ikiyüzlülüğüne rağmen terörle mücadelede meşru, hukuki ve ahlaki duruşunu bozmuyor. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği gündeme geldiğinde aynı tutarlı tavrını korudu. Diğer NATO ülkelerinin de terör örgütü PKK ve FETÖ'ye destek vermemesi konusunda uyarılarda bulundu. 4 operasyon. Ama müttefik gibi görünen ABD, Almanya başta NATO ülkeleri gerçekte terör örgütleriyle ittifak halindeler. Türkiye 2016'dan bu yana 900 kilometreyi aşan Suriye sınırı boyunca uzanan 30 kilometre derinliğinde bir güvenli bölge oluşturmaya çalışıyor. 24 Ağustos 2016'da Fırat Kalkanı, 20 Ocak 2018'de Zeytin Dalı, 9 Ekim 2019'da Barış Pınarı, 27 Şubat 2020'de de Bahar Kalkanı harekatı yapıldı. Mutabakatlar çöp oldu. Türkiye'nin güvenliğe aldığı bölgeler dışında kalan sınır hattındaki 30 kilometre derinliğindeki alanlarda PKK-YPG'nin temizleneceğine dair Amerika Birleşik Devletleri ile 17 Ekim 2019'da, Rusya ile 22 Ekim 2019'da mutabakat imzalandı. ABD, Rusya, PKK. Amerikan tarafı PKK-YPG'nin sınırdan 32 kilometre güneye çekileceği sözünü vermişti ancak Amerika ile Rusya bir gecede anlaştı, ABD çıktığı yerlere Rus güçlerinin girmesini sağladı. Rusya, Ekim 2019'da Türkiye ile vardığı mutabakatla terör örgütünü Tel Rifat'tan ve Münbiç'ten çıkarmayı taahhüt etmişti. Ayrıca M4 yolu üzerinde ve Barış Pınarı harekat sahası dışında kalan alanda teröristlerin sınırdan 30 kilometre dışarı çıkartılacağı teminatını vermişti. Ne Amerika ne Rusya taahhütlerini yerine getirdi. ABD desteğiyle Suriye topraklarının yaklaşık 1/3'ünü işgal eden PKK-YPG, ülkenin kuzeyindeki Azez, Mare, Bab, Cerablus, Afrin, Tel Abyad ve Rasulayn ilçelerinden Türkiye'ye silahlı saldırılarda bulunuyor. Bunu da ABD başta olmak üzere NATO ülkelerinin silahlarıyla gerçekleştiriyor. Ukrayna Savaşı sonrası Rusya'nın Suriye'deki 8 bölgeden asker çekme kararıyla doğan boşluk yalnızca PKK değil DAEŞ tarafından da dolduruluyor. Dolayısıyla bu gelişmeler Türkiye için hem güvenlik riski doğuruyor hem de Suriyeli sığınmacı sorununu büyütecek gelişmelere sebep oluyor. 6 milyon Suriyeli sığınmacının gelmesi önlendi. Güvenli bölge oluşturmak 2011'den bu yana sayıları hızla artan ve bugün Türkiye'de ekonomiden sonra en büyük sorun olarak görülen sığınmacılar meselesinin çözümü için de önemli bir adım oldu.
Suriye'nin üçte biri PKK-YPG işgali altında olsa da karşımızdaki asıl güç ABD ve Rusya. Her iki ülke 25'ten fazla askeri üs sahibi. Asıl savaşımızı piyon örgüt PKK ile yapsak da PKK arkasındaki terör destekçisi iki ülkeye güveniyor. Türkiye Suriye'ye operasyon yaparsa ABD ve Rus güçleriyle karşı karşıya gelir mi? Rusların Ukrayna'dan dolayı gündemi dolu ama Amerika ile karşı karşıya gelmemiz olasılık dahilinde. Hatay'dan İran'a sınır güvenliği. Eğer Türkiye Suriye'ye 4 operasyonu yapmasaydı ne olurdu? 2012'de 14.237 olan Suriyeli sığınmacı sayısı Fırat Kalkanı operasyonuna kadar 3.4 milyon kişiye hızla tırmandı. Zeytin Dalı Harekatı'yla rakam 3.6 milyona çıktıktan sonra 9 Ekim 2019'daki Barış Pınarı Harekatı sonrasında 3.6 milyonda sabitlendi. İdlib'e yönelik Bahar Kalkanı Harekatı sonrasında da rakam aynı kaldı. Eğer bu operasyonlar yapılmasa 6 milyon Suriyeli daha Türkiye'ye gelecekti. Rakam 9 milyonu geçecekti. Tüm bunlar Türkiye'nin 30 kilometre derinliğindeki güvenli bölge oluşturmasının ne kadar haklı olduğunu gösteriyor. Buna bir de Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Operasyon bölgesindeki alan eklendiğinde Türkiye Hatay'dan İran'a kadar olan sınır hattından terör örgütünü temizlemiş olacak. FETÖ'cülerin mağduriyet projesi. FETÖ elebaşı Gülen'in devletin kılcal damarlarına sızacaksınız talimatıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, adliyede, mülkiyede, emniyette, eğitimde örgütlenen FETÖ mensupları, kumpas, soru çalma, cinayet ve 15 Temmuz darbe girişimi gibi ihanet sürecinden sonra şimdi de mağduriyet algısı yaratma peşinde. Bunun için haklarında soruşturma yürütülen örgüt üyesi askeri öğrencilerini gündeme taşımaya çalışıyor. PKK'nın siyasi kolu HDP'li Ömer Faruk Gergerlioğlu gibi Deva Partisi'nden Mustafa Yeneroğlu, FETÖ'cülerin algı çalışmasına hizmet ediyor. Mecliste siyasi destek bulan FETÖ'cülerin 10 Mayıs günü 7 yıl 15 ay hapis cezası alan ve aynı gün Almanya'ya kaçmaya çalışırken yakalanan Mustafa Enis Durak üzerinden bunu nasıl projelendirdiklerine dair son örneği bir hafta önce yaşadık. Projenin adımlarını tek tek yazacağım. 1. FETÖ'cü askeri öğrenci ceza aldığı gün kaçıyordu. 2014 yılında FETÖ'nün TSK mahrem imamlarıyla 5 kez görüşen Osman Kürşat Nabit isimli itirafçının Göksu ilçesinde bulunan örgüt evine gittiğini ve aynı sohbet grubunda yer aldığını söylediği Enis Durak, İzmir 20. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 10 Mayıs 2022 günkü son duruşmada FETÖ üyeliğinden 7 yıl 15 ay hapis cezasına çarptırıldı. Karar duruşmasına katılmayan Durak, aynı akşam Adnan Menderes Havaalanı'nda Ahmet Yılmaz adına düzenlenmiş Belçika Devleti'ne ait sahte kimlikte yakalandı.
Durak 11 Mayıs 2022 günü resmi evrakta sahtecilik suçu ve 20. Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği FETÖ üyeliği cezası nedeniyle tutuklandı. 2. FETÖ'cü hesaplar devreye girdi. FETÖ'cü Bolt Medya isimli sosyal medya hesabı Enis Durak'la annesinin adliye koridorunda yan yana çekilmiş fotoğrafını paylaşarak mağduriyet algısı yaratmaya başladı. Birçok FETÖ mensubu yanında FETÖ'cü Sevinç Özarslan bu konuda başı çeken kişilerdi. 11 Mayıs günü Twitter hesabından konuyla ilgili paylaşımlar yaptı. 3. İtalyan karikatürist paylaştı. FETÖ'cü Sevinç Özarslan Twitter hesabından Enis Durak'la ilgili yalanlar yaydı. İtalyan bir karikatürist ikilinin adliyede çekilen fotoğrafına resmetti. Karikatür FETÖ'cüler tarafından mağduriyet algısı yaratma amacıyla sosyal medyada kullanıldı. 4. FETÖ'cü Durak'ın karikatürü Beyoğlu duvarlarında. Bu da yetmedi, karikatür İstanbul Beyoğlu'nda duvarlara asıldı. İtalyan sanatçı da kişisel sosyal medya hesabından paylaştı. İstanbul polisi kısa süre içinde duvarlara asılan karikatürleri indirdi. 5. HDP'li Gergerlioğlu'yla Devalı Yeneroğlu devrede. Devreye her zaman olduğu gibi FETÖ'cülerin sözcüsü HDP'li Gergerlioğlu'yla Deva Partili Yeneroğlu girdi. Enis Durak'ın mağdur askeri öğrenci olduğu yalanını yazarak hakkındaki delilleri paylaşmadılar. Ayrıca ceza aldığı gün sahte bir kimlikle Almanya'ya kaçarken yakalandığını gizlediler. Sonuç: Devlete sızarak parasıyla okuduğu millete ihanet eden FETÖ'cüler mağdur değil, devlete savaş açtığı için mağlup olan birer haindir. Haine merhamet, vatana ihanettir. Nedim Şener.
Tamer Korkmaz. Geliyor gelmekte olan. Bakınız nasıl. Türkiye seçeneksiz ve çaresiz değildir. NATO'dan ayrılmak bile alternatif bir tercih olarak gündeme alınmalıdır. NATO'yla var olmadık, NATO'suz da yok olmayız. Aynen böyle dedi MHP lideri Devlet Bahçeli. Dikkat, bu sözler öyle heyecanla söylenmiş, hamasi, yarın bir gün kolayca unutulup gidecek duygusal sözlerden değildir. Ya 21. yüzyılda Washington'dan bağımsızlaşan Ankara'nın önümüzdeki senelerde NATO ile yollarının ayrılacağını haber veren bir nevi işaret fişeği gibi düşünebiliriz Bahçeli'nin bu çarpıcı çıkışını. Geliyor gelmekte olan, yaşayanlar görecektir. Uzun yıllardır sayısız kez çok kötü ve de fevkalade acı tecrübelerle yaşayıp gördük. NATO, Türkiye'nin güvenliği için gerçek bir güvence değildir. Aksine sistematik bir tehdittir. Geçmişten günümüze PKK terörüyle FETÖ belasını Türkiye'mizin başına saran NATO'nun lokomotif devleti ABD'nin ta kendisidir. Aman NATO'dan ayrıldığımız takdirde bizi işgal ederler falan deniliyor. Oysa 15 Temmuz 2016'da FETÖ, NATO, ABD'nin darbe teşebbüsü başarılı olsaydı, Türkiye'miz NATO üyesi sıfatını taşıdığı halde işgal edilecekti yahu. Demek ki neymiş? NATO üyesi olmak hakiki bir güvence değilmiş.
FETÖ veya paralel yapı NATO Gladyosu'nun Türkiye'deki başat örgütüdür. 15 Temmuz'dan 2 ay önce Devlet Bahçeli'yi devirip yerine Meral Akşener'i getirerek MHP'yi ele geçirmek isteyen FETÖ'ydü. Şayet darbe girişimi başarılı olsaydı Akşener başbakan yapılacaktı. Gizli Kardinal Loca Efendi'nin Meral'i halen daha 15 Temmuz sonrasında haftalar boyunca neden ortalıkta görünmediğini izah edemiyor. Dahası 15 Temmuz'dan sadece birkaç gün öncesinde papaz kılıklı CIA ajanı Brunson ve CIA FETÖ bağlantılı Enver Altaylı ile yaptığı gizli görüşme hakkındaki suskunluğunu koruyor. Akşener'in partisinin programında NATO'ya bağlılık vurgusu var. Öyle NATO'cu milliyetçilik falan olmaz. Meral Hanım'ın milliyetçiliği göstermeliktir, sahtedir, kamuflajdır. NATO'culuğu ise gerçektir. NATO'ya isabetle rest çeken Devlet Bahçeli ile MHP'deyken, onu tasfiye etmek isteyen NATO'cu Akşener arasında 180 derecelik bir fark vardır. Rahmetli Erbakan'dan mülhem söyleyelim. Bahçeli ile Akşener farklı galaksilerdendir. Meral Hanım 3 yıl önce bunlarda hep aynı nakarat, dış güçlerde dış güçler diye aklınca dalga geçiyordu. Akşener'in yönetimindeki bir nevi Yurtta Sulh Partisi'nin ipleri o asla toz konduramadığı, baş tacı yaptığı, bağlılığını bildirdiği dış güçlerin yani ABD, NATO'nun elindedir. Türkiye'miz FETÖ ve PKK'yı himayeye devam eden sinek ikilisi İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyesi olmalarına karşı çıkıyor diye ip de aynen zillet ortakları CHP ve HDPKK gibi bozuk çalıyor. Baronsal Gladio'dan kontrollü Kemal Bey geliyor gelmekte olan diyerek CHP iktidarını anons ediyor ya. NATO'nun ABD'sine bunak Joe Biden'a güveniyor. İktidara geldiklerinde Ankara'nın anahtarlarını Washington'a teslim etmek için sabırsızlanıyor. Acayip istediği için rüyasında hemen her gece Cumhurbaşkanı koltuğuna yerleştiğini görüyor. Tam milattan önce beklenmeyeni bekleyin diye seslenen Efesli Heraklit, farz-ı muhal günümüzde yaşayan bir filozof olsaydı acaba ne derdi? Geliyor gelmekte olan siyasi sürprizler gibi bir cümle sarf edebilirdi mesela. Not, etrafındaki birileri kaleci Lefter'le hatırlayamadığımız Kemal Bey'e Heraklit'in Anadolu Efes takımında oynayan bir basketçi olmadığını behemehal söylemelidir. Kılıçdaroğlu'nun ABD'nin Ankara elçisi Jeff Flake'ten farksız monşeri NATO kafa NATO mermer Ünal Çeviköz, CHP Finlandiya'nın NATO üyeliğini desteklemeye hazırdır diyerek şimdiden Mavi Atlantik boncuğu dağıtıyor. Türkiye'yi Finlandiya medyasına şikayet eden sahibinin sesi Çeviköz'ün İsveç'e de aynı mavi boncuktan takması pek yakındır. Kontrollü Kemal'in baş danışmanı Voice of America Ünal Çeviköz, Ekim 1980'de yok pahasına Yunanistan'ın NATO'nun askeri kanadına dönmesine izin veren 12 Eylül darbesinin başı tavizci Mr. Evren'den farksızdır. Monşer Çeviköz de aynen John Wayne'en, Kenan Evren gibi Sem amcasının çocuğudur. Tamer Korkmaz.